Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber patates salatası yapıyoruz. Ee, soğanını kavurarak yapan var, salça koyan var ama biz tamamen salata şeklinde yapacağız. Evet, şimdi tarifimize geçiyoruz. Ee, benim bardaklarım biraz büyük, küçük bardakla da olur. Bir çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı nar ekşisi, göz kararı biraz pul biber, biraz karabiber, biraz kuru nane, kimyon ekleyip sosumuzu hazırlıyoruz. E, tuz da ekleyip iyice sosumuzu çırpıp sosumuzu hazır hale getiriyoruz. Sosumuzu hazırlamadan önce patateslerimizi haşladık, küp küp doğradık. Bu arada ben yarım kilo patates kullandım. E, detaylı malzemeleri detaylı olarak açıklama kısmında yazacağım. Evet, üzerine bir orta boy soğanımı rendeledim. Küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Yarım demet maydanoz ince ince doğranmış, onu da ekledim ve sosumu ekleyip iyice karıştırdım. Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Salçalısı, kavrulmuş soğanlısı güzel olmuyor bence. Eğer öyle yapıyorsanız bir de bunu deneyin derim. Evet, salatamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.